28 Şubat darbe sonrası süreçte dönemin iktidar sahipleri olduklarını düşünenler tarafından 1000 yıl sürecek denilen postmodern bir darbe baskı sürecini ifade etmektedir. Öncesinde ve sonrasında bu baskı ortamındaki birçok zulüm yaşanmış, birçok mağduriyetler ortaya çıkmıştır. Mazlumder olarak 90'lı yıllardan beri zulümlerin yaşandığı andan itibaren tepki verilmeye çalışılmış, birçok basın açıklamasında 28 Şubat'ın baskıcı mantığı dile getirilmiştir. Örneğin önceki açıklamalarımızda da belirttiğimiz gibi 28 Şubat gibi yakıcı ve yıkıcı bir süreçte birçok inançlı insan, cemaat ve grup mensubu resmi ideolojinin dayattığı yaşam biçiminin kabul etmediği veyahut o dönemin muktedirlerince makbul vatandaş olarak görülmedikleri için fikir ve düşüncelerinden dolayı yargılanmış ve hapsedilmiştir. Mazlumder tarafından o dönemin briefingli yargı kararları ile yargılanıp mahkum edilen insanların yeniden yargılanabilmeleri için uzun süreli bir kampanya yürütülmüştür. Bir kısmı ile ilgili olumlu sonuçlar alınmış olsa da halen cezaevinde olan ve bedel ödeyenler mevcuttur. 28 Şubat'ın yıl dönümü vesilesiyle cezaevinde bedel ödemeye devam etmekte olan mahpuslarla ilgili adım atılması gerektiğini tekrardan hatırlatırız. 28 Şubat'a ilişkin yaşanan başka bir mağduriyet alanı ise dönemin baskıcı ortamından dolayı kamu görevinden çıkartılmış veya kamu görevine alınmamış, eğitim öğretim süreçlerini tamamlayamamış kişilerin yaşadığı mağduriyetlerin tam giderilmemiş olmasıdır. Konuyla ilgili genel anlamda yasal düzenlemeler yapılmış ve hakları sonradan iade edilmiş olsa da farklı statüler sebebiyle ve esaslı bir analiz yapılmadığı için halen hak iadesi yapılmayan kişiler bulunmaktadır. Hakları iade edilenlerin ise kaybedilen yıllar göz ardı edilerek hayata 15-20 yıl geriden başlamaları istenmektedir. Bunun yanı sıra haklarını arama noktasında bazı kişilerin seslerini duyuramamış olmaları da konunun bir başka boyutudur. Yaşanan mağduriyetleri çözme noktasında yapılan yasal düzenlemeler ya bazı kurumlarda yaşanan mağduriyeti çözerken diğer kurumlarda göz ardı etmiş ya hakların iadesi konusunda mağduriyetleri örneğin kamu görevine iade ederken ilgili özlük hakları verilmemiş, tam çözmemiştir. Hakların iadesi konusunda TSK mensuplarının haklarının iadesi konusunda kapsamlı bir çalışma yapılmış iken diğer kamu kurumlarında görevine iade edilen kişilere çalışmadıkları döneme ilişkin özlük hakları ilgili sürenin emekliliğe sayılması harici verilmemiştir. 28 Şubat'a ilişkin bir başka yön ise bu zulüm ortamının tam olarak aydınlatılmamış olması ve hesap sorulmamasıdır. Yüzleşilmeyen ve hakkıyla hesap sorulmayan her darbenin bir sonraki darbeye ya da girişimlerin tetikleyicisi olduğu gerçeğini tekrardan hatırlatırız. Mazlumder Kayseri Şubesi olarak binlerce insanın hayatını karartmış olan 28 Şubat sürecinin her yönüyle aydınlatılmasını ve bu sürecin bütün aktörlerinin açığa çıkartılarak bunlardan hesap sorulmasını bekliyoruz. 28 Şubat sürecinde oluşturulan istihbari kayıtların bugün dahi insanların önüne engel olarak çıktığı gerçeğinden hareketle devletin kirli ve manipüle edilmiş hafızasının temizlenmesi gerektiğini vurguluyoruz.
Kıyıda köşede kalmış, sesini duyuramamış insanların mağduriyetlerinin ortaya çıkarılıp çözülmesini sağlayacak bir yüzleşme ve hesaplaşma mekanizmasının kurulması gerekliliğini hatırlatıyoruz. Haklarını parça parça ya da yüzeysel olarak değil, tam anlamıyla iade edilmesini, maddi manevi zararların tazmin edilmesini bekliyoruz. 90'lı yılların aydınlatılmayan ortamında gerçekleşmiş Sivas katliamı gibi acı olaylara ilişkin 28 Şubat sürecinde yürütülen adil olmayan yargılamaların yarattığı mağduriyetlerin en somut şekilde giderilmesini talep ediyoruz. 28 Şubat sürecindeki siyasi yargı kararlarının iptal edilerek 28 Şubat'ın briefingli siyasi yargılamalarının yok sayılmasını talep ediyoruz. Halen cezaevlerinde tutulan 28 Şubat mahpuslarının hiçbir bahane ya da erteleme olmaksızın derhal serbest bırakılmasını istiyoruz.